Merhabalar arkadaşlar. Doktor Matematik'le matematiklenmeye hazır mısınız? Hazırsanız eğer başlayalım. Bugünkü konumuz kareköklü ifadeler. Kareköklü ifadelere başlayalım. Tam kare pozitif tam sayılarıyla başlıyoruz. Tam kare pozitif tam sayılar nedir hocam? Bir pozitif sayının kendisiyle çarpılması sonucu elde edilen sayılara tam kare pozitif tam sayılar denir. Tam kare. Bak şimdi bir çarpı bir, bir yapar. bir nedir? Tam karedir. bir neyin karesidir? birin karesidir. iki çarpı iki nedir? dört. dört neyin karesidir? ikinin karesidir. Arkadaşlar burada birden yirmiye kadar sayıların karelerine bakalım. birden yirmiye kadar olan sayıların karelerini mutlaka ve mutlaka bilmeniz gerekiyor. Çok rahat işlem yapmak için. Mesela üç çarpı üç nedir? dokuz. Hızlı bir şekilde yazalım. dört çarpı dört on altı. beş çarpı beş yirmi beş. altı çarpı altı otuz altı. yedi çarpı yedi kırk dokuz. sekiz çarpı sekiz altmış dört. dokuz çarpı dokuz seksen bir. on çarpı on yüz. Hemen on birden başlayalım. on bir çarpı on bir yüz yirmi bir. on iki çarpı on iki yüz kırk dört. on üç çarpı on üç yüz altmış dokuz. on dört çarpı on dört yüz doksan altı. on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş. on altı çarpı on altı iki yüz elli altı. on yedi çarpı on yedi iki yüz seksen dokuz. on sekiz çarpı on sekiz üç yüz yirmi dört. on dokuz çarpı on dokuz üç yüz altmış bir. yirmi çarpı yirmi dört yüz yapar. Evet arkadaşlar, bu sayıları ezbere bilmeniz çok önemli. Bak, matematik ezber dersi değildir. Ama bu sayıları bol miktarda kullanarak, öğrenerek ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Bunları bilmeniz sizin faydanıza, işlem yaparken çok pratik kazandıracak bunlar size. Hızdan kazandıracak, süreden kazandıracak, birçok şeyden kazandıracak. Şimdi hocam tam kare sayılar bunlar. Karekökle ne alakası var peki? Şimdi bak, karekök alma işlemi dediğimiz nedir? Karekök almaya gelelim. Karekök alma işlemi dediğimiz bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine diyoruz. Örneğin dokuz. dokuz hangi sayının karesidir? dokuz üçün karesidir. üç çarpı üçe eşittir. Şimdi üç çarpı üç dokuza eşit ya. Bu iki tane üç dışarıya bir tane üç olarak çıkar. Budur. Örneğin on altı nedir? dört çarpı dörttür. Bu nasıl dışarıya çıkacak? dört olarak dışarıya çıkacak. yirmi beş nedir? beş çarpı beştir. beş olarak dışarıya çıkacak. otuz altı altı çarpı altıdır. Nasıl dışarıya çıkacak? altı olarak dışarıya çıkacak. yüz altmış dokuz on üç çarpı on üçtür. on üç olarak dışarı çıkacak. iki yüz yirmi beş on beş çarpı on beştir. on beş olarak dışarı çıkacak. Bak böyle pratik pratik hızlı hızlı yazabileceksin. üç yüz yirmi dört nedir? on sekizdir. Şimdi geldik yaklaşık değer bulmaya. Her zaman için e, sayılar bir sayının karesi mi olacaktır? Hayır. Aral-, aralığında da olabilir. Mesela kök yirmi yedi nedir? Ben kök yirmi yedinin yaklaşık değerini bulmak istiyorum. Hemen bir sayı doğrusu çiziyorum şöyle. Kök yirmi yedi şurası olsun değil mi? Şimdi kök yirmi yediye bakıyorum. Kök yirmi yedi hangi sayı aralığında? Kök yirmi yedi hemen şuradan bakıyorum. yirmi beş tam kare olarak bakıyorum. Kök yirmi beş ve kök otuz altı arasında değil mi? Kök yirmi beş neye eşittir? beşe eşittir. Kök otuz altı neye eşittir? altıya eşittir. Şimdi kök yirmi yedi beş ile altı arasında mı olmak zorunda? Evet, beş ile altı arasında kök yirmi yedi. Peki şöyle şuraya bakıyorum. Kaç parça burası? on bir parça. Kök yirmi beş ile kök yirmi yedi arası kaç parça? iki parça. Şimdi şöyle yazıyorum o zaman. on bir parçada iki parça mı alınmış sayı doğrusunda? Evet. O zaman ben burayı şöyle diyebilir miyim? beş tam iki bölü on bir diyebilir miyim? Evet. O zaman kök yirmi yedinin yaklaşık değeri beş tam iki bölü on birdir. Şimdi kök yirmi ikiye gelelim. Kök yirmi ikide de aynı şeyi yapacağım. Ben bir sayı doğrusu çiziyorum şöyle. Hangi tam kareler arasında kök yirmi iki? Kök yirmi iki hangi tam kareler arasında bakıyorum? on altı ve yirmi beş arasında. Değil mi? Şöyle kök içerisine alalım. Kök yirmi ikiyi de şurada gösterelim. Hop, şöyle karekökü yanlış gösterdik. Hızlı göstereceğiz diye. Evet. Kök on altı nedir? dörttür. Kök yirmi beş nedir? beştir. Kök on altı ile yirmi beş arası kaç, kaç parçadır? dokuz parçadır. dokuz birimdir. Kök on altı ile kök yirmi iki arası kaç birimdir? altı birimdir. Şimdi şuraya geldim. Burası kök yirmi iki dört ile beş arasındaydı. dört tam oldu. altı bölü dokuz. Nedir bu? dört tam iki bölü üç. Hocam bunu ondalık olarak yazabilir miyiz? Evet. dört tam onda altı, altı devreder şeklinde yazabilirim. Ben burada pratik olarak iki üçe böldüm hemen. Buldum sonucu. Şimdi kök elli beşe bakalım. Bir de kök elli beşi bulalım. Kök elli beş ne yapar? Kök elli beş hangi tam kareler arasında? Kök elli beş bakıyorum kırk dokuz ve altmış dört. kırk dokuz, kök kırk dokuz ve kök altmış dört diyorum şöyle. Şimdi kök kırk dokuzun değeri neydi? yedi idi. Kök altmış dördün değeri neydi? sekizdi, değil mi? kırk dokuz ile altmış dört arası kaç parça? on beş parça. Şurası kaç parça? altı birim, değil mi? Şimdi arkadaşım şöyle yapıyorum. yedi tam altı bölü on beş. Bu kadar. Gayet basit. Bu da ne yapar?
yedi virgül dört yapar. Kök elli beşin yaklaşık değeri yedi virgül dörtmüş. Arkadaşlar karekökle alakalı ilk videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.